Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere kendi yaptığım bir piston sistemini göstereceğim arkadaşlar. Tam olarak 8 pistonlu arkadaşlar ve ucunda da pervane var. Bunu kendim yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi yalanım yoktur. Şimdi arkadaşlar size nasıl çalıştığını göstereceğim. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bunları şöyle de kullanabilirsiniz. Bu sistem ilk önce tabii anlatayım arkadaşlar. Bu sistem dediğim gibi 4 tane pistondan oluş, ay 4 diyorum, 8 pistondan oluşuyor arkadaşlar. Bir tane pervaneden ve bunları yukarı tutmak için de şöyle iki tane çubuktan, bir de iki arkaya şeyden. Burada motor olması lazım. Bir de arkadaşlar bir tane de akünüz olması lazımdır arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunları kullanabileceğinizi söyleyeceğim. Arkadaşlar bunları şöyle. Arkadaşlar bunları yani bir saniye. <laughs> Arkadaşlar bunları ya kendi yaptığınız araçlarınıza bağlayabilirsiniz. Ben yapmıştım arkadaşlar. Mesela denizaltı yaparken onu kullanabilirsiniz ya da teknelerde ya da ne bileyim arabalarda, vinçlerde, itfaiyelerde, tüm araç işte yani arkadaşlar uçaklarda bile kullanabilirsiniz yani. Arkadaşlar yani bunu her yerde kullanabilirsiniz. Bu pervane de arkadaşlar bu arada süs olarak duruyor. Yani şey olarak koymadım. Normalde bu olmayacaktı ama böyle şeylere bir isim veriliyor arkadaşlar. İsmini unuttum. Neydi arkadaşlar? Araştırırsınız, bakarsınız. Böyle. Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle çalışıyor. Bu arada arkadaşlar hafta ya da bilmiyorum 22 Ocak gibi arkadaşlar şey olabilir. Bir şeyiniz olabilir arkadaşlar. Bir denizaltı videom olabilir. Bu arada arkadaşlar herkesin yeni yılını kutluyorum arkadaşlar. Yani yeni bir yıla geçtik. İnşallah şu koronadan da kurtuluruz. Kış kış deriz sonunda arkadaşlar. Biz de deli etti hep evlerde Zoom'dan, EBA'dan hep derslere giriyoruz. Keşke yakından olsa diyelim ve arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler dilerim.